Efendim herkese iyi akşamlar dileklerimizi sunuyoruz. Yine müthiş bir fırsat kampanyası yapacağız. Ama önce nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Hoş geldiniz.
Bugün hoş bulduk. Çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Kıyafetinizle, programın her şeyle bütünleşmiş.
Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Siz de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederim size.
Sanki bu hafta daha mı iyi gördüm sizleri?
Teşekkür ederim. İlke TV'ye yakışır olsun.
Evet.
<laughs>
Yani hem daha dinamik, hem daha yakışıklı, daha güzel, daha böyle
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
program da tabii ki buna bağlı olarak kalitesi de onun o şekilde yani ivmesi artarak da devam ediyor.
Tabii ki. Tabii ki.
Biz de şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu programda bugün hani layıkıyla seyircilerinizle böyle şevkle, heyecanla buluştuğunuz bu güzel türkülerin okunduğu, huşu içerisinde türkülerin dinlendiği bu programda öyle bir fırsat kampanyası yapacağız ki sevgili seyirciler, biraz sonra kampanyayı başlatacağım.
Evet.
Ben şimdi buradan sormak istiyorum. Ekran başında bizleri seyreden seyircilerimizin birçoğunda ne var? Ağrı problemi var.
Evet.
Kimisinin beli ağrır, kimisinin başı ağrır, kimisinin omzu ağrır, kimisinin kolu ağrır. Maalesef bu ağrı problemi bizim ülkemizde, hatta dünyada az birçok insanda var ve bunun önüne ne kadar geçmeye çalışsak da maalesef ne yapabiliriz? Geçmeye çalışsak da anlık geçeriz, sonra tekrar o geri gelir.
Geçemez. Evet.
Şimdi bakın, bundan sonra Doğru Adam Erdem olarak İlke TV ekranında şu anda bu canlı yayında masanın üstünde duran bir krem var. Bakın, bir krem var burada. Bu krem dünya çapında. Lütfen televizyonunuzun sesini biraz daha açın. Şöyle bir kulak kesilin. Bizi dinleyin sevgili seyirciler. Masanın üzerinde şu anda duran mukaddes krem dünyada, bakın Türkiye'de demiyorum, dünyada ağrı, sızı, sancı, başta bel fıtığı, sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme, romatizma gibi sorunları, sıkıntıları tedavi ederek sizi bu problemlerden kurtaracak olan tek kremdir. Ve şu anda birçok kanalda seyrettiğiniz, hani arıyorlar çağrı merkezini soruyorlar. Ben bizzat şahidim. Hani 8 tane krem veriyorlar. Üzerine kemer veriyorlar. İşte başka fiyatlar oralarda geçiyor, telaffuz ediliyor. Öteki kanalı açıyorsunuz, başka şeyler var. Ama hepsinde birden fazla krem veriliyor. Bambaşka fiyatlar telaffuz edildiği için bazen çağrı merkezimizi arayıp soran insanlar var. Sizin sattığınız fiyat işte tek bir tane mi gönderiyorsunuz, niye başka göndermiyorsunuz diyen seyircilerimiz çıkıyor halen de. Şimdi kampanyayı başlatacağım biraz sonra ama sevgili seyirciler, biz sizi bu problemlerinizden, sıkıntılarınızdan tedavi ederek kurtaracak dünyadaki tek kremi sunuyoruz. Daha ötesi var mı? Yok. 1990'lı senelerin ortaları. Sevgili seyirciler, konuşuyoruz bakın burada. Doğru Adam Erdem olarak her şeyin doğrusunu konuşuyorum bu canlı yayında. 1990'lı seneleri düşünelim.
O zamanlar bildiğimiz 3-5 tane ulusal kanal vardı.
Evet, doğrudur.
Doğru mudur? TRT vardı. Ve türevleri açıldı daha sonra. Başka kanallar var mıydı? Belki bir iki tane vardı. Peki sevgili seyirciler, sorarım şimdi sizlere. O dönemlerde, o hepimizin örnekte az önce söylediğim kanalların dışında başka kanalların olmadığı yıllarda krem reklamları var mıydı böyle? Yoktu. Zaten o krem reklamlarının yayınlanacağı kanallar yoktu bir kere üstüne üstlük. Peki masanın üzerinde duran mukaddes krem var mıydı? Sevgili seyirciler, vardı. Hiçbir krem yokken şu anda bakın altını fosforlu kalemle kalın kalın puntolarla çiziyorum. Başka kanallarda o gördüğünüz 8 tane 10 tane şu tane bu tane kremlerin hiçbirisi yokken Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi 1990'lı senelerin ortasında vardı. TRT televizyonu Derman Ali Baba ile röportaj yaparak nasıl oluyor da dünya çapında o dönem, bakın 96 senesinden 90'lı senesinden bahsediyorum. O dönemde TRT televizyonu Derman Ali Baba ile röportaj yaparak bu krem nasıl oluyor da dünya çapında nam salıyor, bel fıtığını bitiren krem olarak biliniyor, ünleniyor. Japonya'dan bile gelip haber yapıyorlar. Bırakın Türkiye'yi, nasıl oluyor da dünya çapına yayılmış bir krem diye merak edip Derman Ali Baba ile Türkiye'nin devlet televizyonu gelip röportaj yapıyor sevgili seyirciler. Şimdi ben bu konuşmayı yapıyorum. Aslında bunun üzerine hiçbir şey söylemeye gerek yok. Zaten her şey burada ortaya çıkıyor. Şimdi sakın yanılmayın. Ben bu konuşmayı niye yapıyorum sevgili seyirciler? Kafanız, aklınız diğer kanallara gitmesin diye yapıyorum. Orada anlatıyorlar şunlar bunlar. Bakın tamamen ticari amaç güden, ticari amaçla sinsice, sinsice planlanıp söylenmiş sözler oralarda telaffuz ediliyor. O kremler anlatılırken. Bir tanesi diyor ki bizim kremimiz bel fıtığını da bitiriyor, boyun fıtığını da bitiriyor, egzama, mantar, sedefe iyi geliyor diyor. Bizler de seyrediyoruz. Aa diyoruz, ağzımız açık bir karış seyrediyoruz. Yani hani duyduğumuza inanamıyoruz ama maalesef duyuyoruz sevgili seyirciler. Yani biraz önce söylediğim gibi tamamen ticari amaç güderek söylenmiş sözlerdir, söylemlerdir. Ben diyor muyum öyle bir şey? Hiç duydunuz mu?
Yok.
Tamamen bel fıtığı, boyun fıtığı, eklemleri problemi, kireçlenme, romatizma ve vücudunuzdaki ağrıları tedavi ederek gideren dünyadaki tek krem diyorum. Ve bununla ilgili de yapılan röportajları, hangi kanallara çıkmış, neler konuşulmuş, neler söylenmiş bunları söylüyorum. Japonya'nın en önemli televizyonu, bunu da daha önce söyledim, tekrar söylüyorum. Japonya'nın en önemli televizyonu Asahi bile o dönemlerde Derman Ali Baba'yı bulup oradaki kalabalık kadrolu programcılarıyla bunu masaya yatırıyorlar canlı yayınlarında. Diyorlar ki Türkiye'de Safranbolu'da bir herbalist, bir fitoterapist ki herbalistlik biliyorsunuz gündemde şu ara, çok gündemde ama bunu Türkiye televizyonlarında ilk getiren, ilk başlatan da Derman Ali Baba'dır. Böyle bir aktar var. Ve bu aktar böyle bir krem geliştirmiş. Bizim ülkemizden bazı insanlar gidip bu kremden almışlar, kullanmışlar ve bel fıtığı tedavi eden bir krem olarak ülkelerine gittiklerini anlatmışlar oradaki vatandaşlarına. Bu oranın basınına kadar yansıyor ve programcılar kendi aralarında canlı yayında bunu konuşurken Kalkıp Japonya'dan Türkiye'ye, dolayısıyla Safranbolu'ya gelip Derman Ali Baba'yı bulmayı ve nasıl oluyor da bir krem gerçekten bel fıtığını bitiriyor, nedir bunun püf noktası, sihri nedir diye kalkıp Japonya'dan geliyorlar ve Derman Ali Baba'nın, ki bundan 15 gün sonra sevgili seyirciler sizler için gideceğim. Derman Ali Baba'nın dükkanını hem görüntülerini çekeceğiz, hem Derman Ali Baba ile röportaj yapacağım orada, konuşacağım, oradaki hastalarıyla da buluşacağım. Sırf sizler görün diye, hem Derman Ali Baba'nın şöyle en son zamanda çekilmiş halini de görün diye gideceğim Safranbolu'ya. Zaten oraya o dükkanı ben de çekeceğim. Ne yapıyor Japonlar? O televizyon işte o dükkana Safranbolu'ya geliyorlar. Derman Ali Baba'yı buluyorlar orada. O dükkanda çeşitli görüntüler çekiyorlar. Derman Ali Baba ile röportajlar yapıyorlar ve bizim halkımız kalkıp buraya geliyorlar. Ve sizin kreminizi kullanıp bel fıtığını tarihe karıştırdığı için kendi ülkelerinde ya biz Derman Ali Baba'nın mukaddes kremini aldık. O krem sayesinde boyun fıtığımızdan, işte bel fıtığından, vücudumuzdaki ağrılardan kurtulduk diye kendi ülkelerine dönen vatandaşlarından aldıkları duyumlarla gelen bu Japonlar o dükkanda yaptıkları söyleşiyi kendi ülkelerindeki televizyonlarda yayınlıyorlar. Dolayısıyla ne oluyor biliyor musunuz sevgili seyirciler? Sonrasında bizim ülkemizin devlet büyükleri bu sefer bunu seyrediyorlar.
Evet.
Diyorlar ki bir krem var. Japonya'da haber olmuş. Biz de bir deneyelim diyorlar. Ve o dönemlerde milletvekilleri, valiler, onun dışında kaymakamları, o dönemin sanatçıları ve sevgili seyirciler başbakana kadar gidiyor ve biz de bu kremden alacağız diyorlar ama nasıl alıyorlar? İşte hazır mısınız? Alt bantımız geldi. Kampanyamız başladı sevgili seyirciler. 0216 212 0260'ı arıyorsunuz. Nerede kaldık? Devlet büyüklerine kadar gidiyor.
Evet.
Diyor ya, elin Japon'u bunu haber yapmış. Ya bunda bir hikmet var ki biz niye kullanmıyoruz diye düşünen, işte bel fıtığı problemiyle mücadele eden bakanından milletvekiline, valisine, kaymakamına kadar herkes Derman Ali Baba'nın dükkanına Safranbolu'ya gidiyorlar. Ve bakın ben bunları herhangi bir şekilde hani ezbere söylediğim, bilmeden attığım, salladığım şeyler değil sevgili seyirciler. Bunların hepsi basında yer aldı ve dükkanda gittiklerinde zaten orada çekilen fotoğraflar, yapılan söyleşiler de yayınlandı. Milletvekilinden valisine kadar, hatta başbakana kadar herkes Derman Ali Baba'nın mukaddes kremini kullanıyor. Çünkü bel fıtığı birçok insanda olan bir problem sevgili seyirciler. Ve kullandıktan sonra da memnuniyetlerini yine basın yoluyla dile getirerek Derman Ali Baba'ya teşekkür ediyorlar. Bunun üstüne benim zaten anlattığım her türlü örneği verdiğim için aslında çok da fazla abartmama gerek yok. Her şey ortada sevgili seyirciler. 0216 212 0260'ı arıyorsunuz. Lütfen sormuyorsunuz. Hani bir tane mi veriyorsunuz? Evet, 79 TL'ye kargo KDV dahil Türkiye'nin her yerine sadece ve sadece bir tane mukaddes krem gönderiyoruz. Ve bu kremi kullandıktan sonra, akşamları yatmadan önce düzenli kullandıktan sonra bir sürümde bile etkisini gösteriyor. Bir kutuyu tamamen kullanıyorsunuz. İnanın ki daha yarısına geldiğinizde bel fıtığı probleminde gerçekten iyiye doğru bir gidişat olduğunu görüyorsunuz. Bel fıtığı da nedir? İnsanımız, bütün insanlar 31 adet omurdan oluşan bir omurilik yapısı vardır insanlarda. Ben bunu daha önceden de anlattım. Şimdi boyundan başlayıp kalçanın aşağı bölgesine doğru uzanan o kıvrımlı omurilik yapısının 31 tane omurdan oluştuğunu tekrar altını çiziyorum. Ve onun 5 tanesi de bel bölgesinde bulunuyor sevgili seyirciler. İşte bel fıtığı o 5 omurla alakalı. Ve bu omurların, yani bu omur kemiklerinin arasında da özel bağ dokusundan oluşan diskler var. Bu diskler de iki kısımdan oluşuyor. İç bağ dokusu, dış bağ dokusu. Şimdi yanlış beslenme. Oturup kalkarken yanlış oturmalar, kalkmalar.
Hareketler.
Özellikle sekreterlerin çalışırken kullandıkları saatlerce orada oturuyorlar çünkü. Yanlış sandalyede oturmalarından mütevellit onlarda gelişen bel fıtığı, otobüs şoförlerinde, kamyon şoförlerinde, sürücülerde, bakın meslekleri gereği ağır yük kaldıranlarda, Allah bütün kılınan namazları kabul etsin. Namaz kılan bütün insanlarda hemen hemen çoğunda bel fıtığı görülebiliyor. Şimdi ben burada namaz kılarken zorlanan amcalarıma, teyzelerime bakın sizlere sesleniyorum. Bu kremi kullandıktan sonra artık çok daha rahat namazınızı kılacaksınız. İbadetinizi, Yüce Allah'ımızla olan o buluşmanızı çok daha rahat gerçekleştireceksiniz. İstemez misiniz? Tabii ki istersiniz. Sadece ve sadece 79 TL'ye sipariş vereceğiniz mukaddes kremle bunu başaracaksınız. Siz aramasanız bile oğlunuz arasın, kızınız arasın, torununuz arasın veyahut da siz çağrı çekin kapatın. Ben tanıtımı bitirdikten sonra da kampanyamız devam edecek sevgili seyirciler. Tanıtımdan sonra da arayabilirsiniz. Onu da altını çizmek istiyorum. 0216 212 0260 arayacaksınız. Bir hafta içinde adresinize gelecek. Onun dışında nerede kaldık? Mesela yanlış egzersiz yapanlar, ısınmadan egzersiz, spor hareketlerine başlayanlar. İşte bunların hepsi omur kemiklerinin arasında bulunan disklerin o koruyucu bağına zarar veriyor.
Evet.
Dıştaki koruyucu bağ az önce saymış olduğum etkenlerden dolayı, sigaradan, alkolden, stresten dolayı o dış bağ dokusu zarar görünce bu disklerdeki sevgili seyirciler, ki diskler de omur kemiklerinin arasındadır, ben onu çok anlattım. İçinde yumuşak bir bağ dokusu var, ikinci kısmı bu diski oluşturan. İşte o iç kısımda kalan yumuşak bağ dokusu dışa doğru çıkıntı yapmaya başlıyor. İşte bir tane çıkıntı, iki tane çıkıntı diyorlar ya, benim 3 tane fıtığım var, 4 tane fıtığım var. İşte bu da ondan ileri geliyor. Şimdi bakın sevgili seyirciler, %100 bitkisel kremimiz mukaddesin dışında, Türkiye ve dünya çapında bel fıtığını geçirecek daha hiçbir şey yok. Gerçekler gün yüzüne çok yakında çıkacak. Bakın her şey bir yana, Derman Ali Baba'nın mukaddes kremi bir yana. Fazla değil, çok kısa süre sonra herkes, bütün insanlık anlayacak ki gerçekten de %100 bitkisel kremimiz mukaddes bel fıtığını tarihe gömüyor sevgili seyirciler. Ne kullanırsanız kullanın, ne yaparsanız yapın, bel fıtığından kurtulamazsınız bu krem haricinde. Boyun fıtığından kurtulamazsınız bu krem haricinde. Sadece kendinizi kandırırsınız. Anlık geçirir, anlık. Mesela örnek veriyorum, bir şey bağladınız, sardınız oraya. O anda iyi gelir.
Yattınız uyudunuz. Peki onu söktükten sonra ne olacak? O ağrı sızı devam edecek. Sadece o takılıyken iyi gelecek. Ama bu krem ne yapıyor sevgili seyirciler? İşte o dışa doğru çıkıntı yapan yumuşak bağ dokusunu, yani diski oluşturan iki kısmı oluşan, ne dedik ya, dış bağ dokusu, iç bağ dokusu. İşte o dışa doğru vuran, çıkıntı yapan yumuşak bağ dokusunu tekrar diskin içine doğru ittirerek o tedaviyi gerçekleştiriyor. Yani dıştaki bağ dokuyu tedavi ediyor ve fıtığınız iyileşmeye başlıyor sevgili seyirciler. Şimdi bir düşünün. Bir krem derinin içine kemiklere kadar nüfuz etmeden nasıl tedavi etsin? Dıştan yapacağınız hangi hareket? Bel çektirme mi? Asla. Hani bel gerdirirler, çektirirler. Fıtığa iyi mi gelir zannediyorsunuz? Asla gelmez. Allah göstermesin, sakat bile kalabilirsiniz. Ancak kemiklere, derinin içinden nüfus ederek insan vücudunda bu omurlara nüfus eden bir krem olması lazım. Bir ürün olması lazım ki tedavi etsin. İşte onu da yapan dünya çapındaki mucizevi tek krem Derman Ali Baba'nın mukaddes kremidir sevgili seyirciler. Şimdi aslında ne örnekler ne isimler var ama ben onları söylemek istemiyorum. Ancak sanat dünyasında bugün ekran başında, televizyonda seyrederken alkışlayarak seyrettiğiniz, onun şarkılarını, türkülerini keyifle, huşu içerisinde zevkle dinlediğiniz, kendinize örnek aldığınız, hani rol model olarak hani hitap edeceğim. Belki de bir rol model aldığınız o önemli sahnede saatlerce şarkılarını, türkülerini keyif içerisinde söyleyen o sanatçılar acaba bu enerjiyi, bu dinamikliği nereden alıyorlar sevgili seyirciler? Onların da içinde pek çok bel fıtığı hastası var, boyun fıtığı hastası var. Siz biliyor musunuz ki o sanatçıların %60'ı, %70'i sevgili seyirciler işte bu kremi kullandılar. Bizzat da ben kendileriyle daha önceki kanalda bir araya geldim. Onlarla konuştum. YouTube'da birçok örneği var. Yazacaksınız ERDEM GENÇTÜRK, Derman Ali Baba, Mukaddes Krem. Patır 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 çıkacak. Neler söylüyorlar. Namuslarını, şereflerini ben diyor, namusumu, şerefimi böyle diyor 3 kuruş bir şeye satmam. Ama bu krem için namusum da şerefim de diyor bir tarafa, bu krem bir tarafa diyor. Ve her şeyi doğru, doğru şekilde, dürüst şekilde bu sanatçılar zaten o seyredeceğiniz videolarda da bunları anlatıyorlar. Peki bunun ötesine başka bir şey eklenir mi? Eklenmez sevgili seyirciler. Ne yapmak gerekir? Fırsat kampanyasını yavaş yavaş noktalamak gerekir. O zaman ne diyoruz? Bakanından, başbakanından, milletvekiline, Türkiye'nin önde gelen sanatçılarına kadar. Ve yüz binlerce insan bel fıtığından, boyun fıtığından, eklem yeri problemi, kireçlenme ve romatizmadan işte bitkisel kremimiz mukaddes sayesinde kurtuldu. Şimdi sıra sizde. Hatta sıra sende. Ama nasıl? 0216 212 0260 arayın. 0216 212 0260 arayın. Sipariş verin, gelsin, kullanmaya başlayın ve kurtulun. Ya ben size bir şey soramadım, konuşamadık fazla ama kusura bakmıyorsunuz değil mi?
Yok,
Peki o zaman şimdiden hepinize acil şifalar geçmiş olsun diyorum. Size de iyi programlar diliyorum.
çok teşekkür ederiz.
Ben hemen çağrı merkezine doğru gidiyorum. Görüşmek üzere.